Dünya Bankası'ndan Türkiye'nin yenilenebilir enerji hedeflerine yeni finansman. yedi yüz elli milyon dolarlık kredi anlaşmasına ilişkin değerlendirmelerde bulunan Dünya Bankası Türkiye Direktörü Humberto Lopez, yakın zamanda Türkiye'nin yenilenebilir enerji hedeflerini destekleyecek yeni projelere karar vereceklerini söyledi. Dünya Bankası Türkiye Direktörü Humberto Lopez, Türkiye Elektrik İletişim A Ş ile Dünya Bankası arasında elektrik iletim sisteminin dönüşümüne yönelik imzalanan yaklaşık yedi yüz elli milyon dolarlık kredi anlaşmasına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Türkiye'nin enerji iletim sistemini dönüştürme ve güçlendirme yolunda kritik rol üstlenecek projenin önemine dikkati çeken Lopez, Türkiye yenilenebilir enerji alanında en iddialı planlardan birine sahip ve bu dönüşüm güçlü iletim altyapısı gerektiriyor. Eğer yeni bir şirket güneş ya da rüzgar santrali kurmak istiyorsa iletim hattı olacağına dair garanti olmadan bunu yapması oldukça zor. Bu yedi yüz elli milyon dolarlık operasyonun amacı tam olarak bu yönde ilerleme kaydetmek ve dolayısıyla hükümetin enerji dönüşüm planının temel unsurlarından bir parçası olmak, dedi. Lopez, Türkiye ve Dünya Bankası'nın dünyanın en iddialı yenilenebilir enerji planlarından birini hayata geçireceğini belirterek şöyle konuştu. Şu anda başlıyoruz. Bu operasyonun dört ila beş yıl içinde tamamen tamamlanmasını bekliyoruz. Bu süreçte Enerji Bakanlığı ile birlikte bu operasyona tamamlayıcı nitelikte bir dizi yeni proje hazırlığı içerisinde olacağız. Kamu sektörü için yirmi milyar doları aşacak bir plandan bahsediyoruz ve bu planın birkaç aşamada uygulanacağı açık. Yeni bir anlaşma ihtimaline ilişkin soruya ise Lopez, enerji alanında eminim ki yeni şeyler gelecek. Önümüzdeki haftalarda Enerji Bakanlığı ile bir araya gelerek odaklanacağımız bir sonraki operasyonların neler olacağına karar vereceğiz yanıtını verdi. Lopez, söz konusu anlaşmanın bölgesel etkisine de değinerek, diğer ülkelerle entegrasyon sağlamak istiyorsanız iyi bir iletim hattına sahip olmak kritik öneme sahiptir. Şu anda tartıştığımız konu yüksek gerilim hatlarını kapsayacak yeni hatların nasıl inşa edileceği. Bu, diğer ülkelerle bağlantı kurmanın en ileri düzeydeki unsurudur ve bu projenin bir parçası olacak ifadelerini kullandı. Proje, Türkiye'nin yenilenebilir enerji hedeflerini destekliyor. T İ A Ş tarafından yürütülecek elektrik iletim sisteminin dönüşümü projesini hayata geçirilmesi amacıyla Dünya Bankası ile toplam bütçesi bir buçuk milyar dolar olan dış finansman paketinin yedi yüz elli milyon dolarlık ilk faz kredi anlaşması altı Ekim'de İstanbul'da imzalandı. Bu adımla iletim şebekesinin kapasitesinin arttırılması, şebeke yönetiminde dijitalleşmenin sağlanması ve yenilenebilir enerji kaynaklarının sisteme entegrasyonunun hızlandırılması hedefleniyor. Ayrıca Türkiye'nin ilk yüksek gerilim doğru akım hattı için fizibilite çalışmalarının da gerçekleştirilmesi planlanıyor. Türkiye, iki bin otuz beşe kadar güneş ve rüzgar enerjisi kurulu gücünü yüz yirmi bin megawatt seviyesine çıkarmayı hedefliyor. Bu kapsamda iletim altyapısının geliştirilmesi için gereken yatırım tutarı yirmi sekiz milyar dolar olarak hesaplanıyor. Bu haberin karşılaştırmalı analizi hafta sonu kanalımızda olacak.